Hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda peygamberlerin kim olduğunu, Rasul ve Nebi kavramlarını ve peygamberlerin özelliklerini öğreneceğiz. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberleri ve görevlerini inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Peygamber, Rasul ve Nebi nedir? Peygamberler, Allah'ın emir ve yasaklarını insanlara bildiren kişilerdir. Peygamberler arasında iki önemli ayrım vardır: Rasuller ve Nebiler. Rasul, Allah tarafından kendisine kutsal kitap gönderilen peygamberdir. Örneğin Hazreti Musa'ya Tevrat, Hazreti İsa'ya İncil, Hazreti Muhammed'e ise Kur'an-ı Kerim verilmiştir. Bu peygamberler Allah'tan vahiy almış ve bunu insanlara aktarmışlardır. Nebi ise Allah tarafından kendisine kitap gönderilmeyen ancak daha önceki rasullerin kitaplarını insanlara açıklayan peygamberdir. Hazreti Nuh, Hazreti Yunus ve Hazreti Salih Nebi olarak örnek verilebilir. Nebiler kendilerine kitap gönderilmese de Allah'ın mesajını iletmişlerdir. Rasul ve Nebi arasındaki fark ise Rasullerin kitapla gönderilmesi, Nebilerin ise önceki kitapları tebliğ etmesidir. Tüm Rasuller Nebidir ancak her Nebi Rasul değildir. Peygamberlerin sıfatları, özellikleri ise şunlardır. Peygamberlerin sahip olduğu özellikler onları diğer insanlardan ayıran en önemli niteliklerdir. Peygamberler Allah tarafından seçilen özel insanlardır ve altı temel sıfata sahiptirler ve bunları şöyle sıralayabiliriz. Sıdk, doğruluk. Peygamberler her zaman doğruyu söylerler. Onların yaşamları boyunca dürüstlüklerinden asla taviz vermemişlerdir. Emanet, güvenilirlik. Peygamberler güvenilir insanlardır. Emanete asla ihanet etmez, kendilerine güvenen insanların beklentilerini karşılarlar. Fetanet, zeka. Peygamberler son derece akıllı ve ileri görüşlü insanlardır. Onlar Allah'ın emirlerini insanlara iletirken karşılaştıkları zorluklara zekice yanıtlar verirler. Tebliğ, mesajı iletme. Peygamberler Allah'tan aldıkları emirleri eksiksiz bir şekilde insanlara iletirler. Hiçbir şeyi saklamaz, eklemez ya da çıkarmazlar. İsmet, günahsızlık. Peygamberler günah işlemezler. Allah onları her türlü günah işlemekten korumuştur. Adalet, peygamberler adildirler. Her zaman adaletli davranırlar ve kimseye haksızlık yapmazlar.
Kur'an-ı Kerim'de geçen peygamberler kimlerdir? Kur'an-ı Kerim'de yirmi beş peygamberin ismi geçmektedir. Bu peygamberler Allah'ın elçileri olarak insanlara doğru yolu göstermişlerdir. İsimleri Kur'an'da geçen peygamberlerden bazıları şunlardır. Hazreti Adem, insanlığın ilk peygamberidir. Hazreti Nuh, Allah'ın emirlerini insanlara iletmiş ve büyük tufanla halkını uyarmıştır. Hazreti İbrahim, tevhid inancını savunmuş ve birçok peygamberin atası olmuştur. Hazreti Musa, İsrailoğullarına Tevrat'ı getirmiştir. Hazreti İsa, Allah'ın mesajlarını iletmiş ve mucizeler göstermiştir. Son olarak Hazreti Muhammed son peygamberdir ve insanlığa Kur'an-ı Kerim'i getirmiştir. Bu peygamberler Allah'ın vahyini insanlara eksiksiz bir şekilde iletmiş ve insanları doğru yola davet etmişlerdir. Peygamber olup olmadığı kesin olmayanlar ise şöyledir. Kur'an'da adı geçen bazı kişiler peygamber olup olmadıkları konusunda kesin bir bilgiye sahip olmadığımız kişilerdir. Bunlar arasında Hazreti Lokman, Hazreti Üzeyir ve Zülkarneyn bulunmaktadır. Bu isimler Kur'an'da anılsa da peygamber olup olmadıkları net değildir. Bu videoda peygamberlerin kim olduklarını, Rasul ve Nebi arasındaki farkları ve peygamberlerin özel sıfatlarını öğrendik. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberleri de inceledik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.